Evet, yine bir akşama ulaştık Allah'ın izniyle. Ee, on dokuz Ocak iki bin yirmi iki Çarşamba. Biraz rüzgar var bugün. Sabah böyle değil ama akşama doğru rüzgar arttı. Mikrofondan da sesi duyuluyordur belki. Önümüzdeki bayan bizi tehlikeye sokacak gibi bayan mı? Bayan. Ne diyeyim?
Günaydın, merhaba. Bugün yirmi Ocak iki bin yirmi iki. Perşembe. Evet. Daha önce bahsettiğim hani e, termal kamera vardı ya, bakın bu. Aslında bu daha uzak mesafeleri görmek için tasarlanmış bir şey de. Tabii bir de odak ayarlamak lazım. Motorun hani çalıştığı zaman şu kafaların ısınmasını göstereyim diye bunu çekeyim dedim ama dokuz derece ölçmüştük az önce hatırlarsanız. Şimdi egzozun borusu şu. Bakın şu kafa dönüyor ya. Orası hemen ısınmaya başladı. Ee, bu motorlarda, boxer motorda iki tarafında yaklaşık aynı ısınıyor olması lazım. Niye kapandın arkadaş? Telefonu da uzun zamandır açmıyordum herhalde, ondan dolayı mı oldu anlayamadım. Şimdi şurası yetmiş dört. Şöyle tam ortaya geçelim. yüz yok kaç? yüz yirmi. Dereceyi tam anlayamadım ya. yüz altmış altı, yüz yetmiş. Şurada farklı ayarlar var da. Hmm. Hı. Birisi bu. Heh, iki yüz kırkı orada görüyor. Burada iki yüz otuzu görüyor. Tamam. Bu ayar daha doğru herhalde. iki yüz kırk yedi, iki yüz kırk beş. Ama sanki bu şu taraf, bu da elim. Şu taraf, sağ taraf biraz daha fazla gibi sanki. iki yüz elli, iki yüz elli dört, iki yüz elli dokuz. Yo, aynı gibi ya. üç beş derece önemli değil zaten. Demek ki senkronu kötü değil. Herhalde öyle denebilir. Belki sol taraf az bir şey. Daha doğrusu motorda otururken sağ taraf birazcık artırılabilir. Bu arada kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum. O şimdi egzozu ölçmüyor. Öndeki buharı ölçüyor. Bu kameranın tek bir dezavantajı var. Hani camın ya da şeffaf bir şeyin arkasını okuyamaz. O yüzden burada ön camı okuyor mesela. Ha, egzozu belki şöyle okuyabiliriz. Şu moda geçelim. Dış muhafazası ya daha serindir tabii bu. Neyse, bu da böyle bir video oldu bakalım. Görüşürüz. Yoldayız. Sol sinyalle ilgili bir sorun yaşıyordum. Belki bahsetmişimdir daha önce. Tarkan abiyle açtık. İçine girmeye çalıştık. Düğmenin çıt çıt kısmı var ya. Açamadık bir türlü. Sonra Facebook'ta bir grup var. Ee, B M W R bin yüz elli G S Adventure Türkiye diye. Oraya girdim. Fotoğrafları paylaştım. Sağ olsunlar hemen bir tane switch buldular. Bugün gönderecekler. Yarın elinde olur inşallah. Ama şimdi biraz daha iyi çalışıyor. Nasıl iyi çalışıyor? Ara ara çalışıyor. Orada ne oldu ki? Kaza mı olmuş? Hmm, güneş. Lan daha yeni sarı yandı ya. Hemen dat diye düğmeye basıyorlar. Bak çalıştı gene sol. Tabii birkaç kere basınca çalışıyor. Hemen şak diye çalışmıyor da. Yine güneşimiz geliyor ve geldi. Kör edici bir şekilde. Evet, ben iş yerime geldim sayılır. Burası da Batıkent zaten biliyorsunuzdur. Şurası Ergazi Mahallesi. Arkam Mesa mı geçiyordu? Mesa diye geçiyordu herhalde.
Asfalt yapıyorlar. Koca çukurlar bırakıyorlar ya. Şuna bak. Şuna bak arkadaş, şuna şuna. Yazık günah ya. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.